İki çeşit, bir salkım bir normal domatesimiz var. Üreticilerimiz de, çiftçilerimiz de hem bugün sadece İstanbul'da 2,5 milyon fide dağıtımı olacak. Çok değerli köylerimiz, çiftçilerimiz aramızda, Şile'mizin yerel basını da aramızda. Evet, değerli muhabir Sayın Nurcan Kırcalı, biliyorsunuz ki bizi ulusala taşıyan Sayın Nurcan Kırcalı da bugün de hem yerel ürünlerimizi hem de çocuklarımızla beraber Anneler Günü'nü kutlamış olduk. Ve katılımın çok yüksek olduğu bir organizasyon oldu. Bizim çiftçilerimize hoş geldiniz diyor. Timur İzmir aramızda. Kendilerine hoş geldiniz diyoruz. Evet, Şile Belediye Başkanımız Sayın İlhan Ocakçı çiftçilerimize, üreticilerimize hoş geldiniz diyor.
Sen otur, biz engel olmaz, bizim boyumuz kısa.
Davet ediyoruz. Değerli protokolümüzün de arz etmesiyle programımızı arz edeceğiz. Sayın Kamu ve kurum amirleri, siyasi parti ilçe başkan ve yöneticileri, çok kıymetli Muhtarlar Derneği Başkanımız, çok kıymetli muhtarlarımız, birbirinden değerli çiftçilerimiz, üreticilerimiz, fide dağıtım törenimize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, bugün fidelerimizi hem dağıtımını yapacağız hem de toprak anayla buluşturacağız. %100 yerlilikten ve millilikten yana olan bakanlığımızca bugün sadece İstanbul bölgesinde 2,5 milyon fideyi siz değerli, kıymetli çiftçilerimize ve üreticilerimize buluşturacağız. Evet, bugünü anlam ve önemini
Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, Sayın siyasi partilerimizin değerli başkanları, Muhtarlar Derneği Başkanımız, değerli misafirlerimiz, hanımefendiler, beyefendiler, sevgili çiftçilerimiz, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Yerli ve milli sebze fidelerimiz ilk baştaki proje ismimizle kadın eliyle toprakla buluşuyordu. Geçen yıl bu şekil isimlendirmiştik. Bu yılda yerli ve milli fidelerimiz ülke geneline yayılıyor şeklinde bakanlığımız ilçe projemizi tüm ülkemize yaygınlaştırmaya başladı. Bu şekilde projelere örnek olmaktan dolayı da biz ilçe olarak gurur duyuyoruz. Şu anda geçen haftalarda yapmış olduğumuz fide dağıtım törenimizde yaklaşık 80 bin örtü altı sera için fideyi çiftçilerimize buluşturduk. Yine söz verdiğimiz gibi şu anda 285 bine yakın fideyi de açık alanda, tarlada üretecek çiftçilerimizle buluşturuyoruz. Aynen söz verdiğimiz gibi yeni yeni projelere, yeni yeni hizmetlere devam etmeye çalışıyoruz. Bize desteğini esirgemeyen, organizasyonda büyük emeği geçen Bitkisel Üretim Genel Müdürlüğümüze, Tarım Bakanlığımıza teşekkür ediyoruz. Projelerimizin kabulünü uygun gördükleri için. Emeği geçen ziraat mühendisi arkadaşlarımıza ve İlçe Tarım Müdürlüğü diğer teknik ve idari personellerimize, organizasyonda emeği geçen belediye başkanlığımıza ve değerli çiftçilerimize teşekkür ediyoruz. Tarımın önemi büyük. Bunu her geçen gün gittikçe anlıyoruz. Bu noktada siz değerli çiftçilerimize de gününüzü kutladık. O yüzden sizlere ayrıca teşekkür etmek istiyoruz. Gününüzü bereketli olsun, ürünleriniz bereketli olsun, fidelerimiz bol ve bereketli olsun, hayırlı hasatlar olsun diyoruz. Ve uzaktan yakından gelen tüm çiftçilerimize, misafirlerimize ayağınıza sağlık diliyoruz. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Evet, tarım ve hayvancılıkta gerçekten çok büyük destekleri olan, çiftçimizin ve üreticimizin yanında olan, her daim.
Sayın Kaymakamım, çok değerli siyasi partilerimizin ilçe başkanları ve yöneticileri, çok değerli ilçe tarım müdürümüz, değerli üreticilerimiz, hanımefendiler, beyefendiler. Evet, güzel bir programa böyle birlikte olmaktan duyduğum mutluluğu ifade etmek istiyorum. Yani bugün yaklaşık 300 bine yakın 294 bin fidenin inşallah dağıtımı yapılacak. İşte yerli ve milli fidelerimiz domatesinden, biberinden, patlıcanından, salatasından, kavununa kadar. Doğru mu? İlçe Tarım Müdürümüz. 5 parça yerli ve milli fidelerimizi Allah nasip ederse inşallah sizler üreticilerimizle, çiftçilerimizle buluşturacağız.
İnanıyorum ki önümüzdeki sene bu rakam, yani bu sene herhalde örtü altı yetiştirici ve açık olmak üzere yaklaşık 400 küsür bine, herhalde 400 bine yakın bir fide dağıtımı yapıldı. Muhtemelen herhalde önümüzdeki sene bu rakam çok daha fazla olacak. Bakan Bey'le İl Tarım Müdürümüzle de görüştük. Daha da inşallah fazlası sizlere dağıtılacak. Amacımız, gayretimiz belli, niyetimiz belli. Burada samimiyiz, hesabi değiliz, hasbiyiz. Niyetimiz hayır, akıbetimizin hayırlı olacağına inanıyoruz. Dolayısıyla sizin bu elinizden inşallah dikilecek olan bu fidelerden elde edilecek olan ürünler de İstanbul'umuza, Şile'mize beslemeye ve üretime destek olacak. Bizler yerel idareciler olarak Sayın Başta Kaymakamımız, onun riyasetinde kamu kurum ve kuruluşları, Sayın Hükümetimiz, bakanlarımız, Sayın Cumhurbaşkanımız hassasiyetini her fırsatta programlarda ifade ettik, ilettik. Bunun önemini her fırsatta altını çizerek paylaşmaya çalışıyoruz. Şile 787 kilometre kare büyük bir araziye sahip. Elbette bunun %80'i orman. Yani tarım alanı %7, %8 civarında bir tarım alanımız var. Ama bütün bu her bir metrekaresi dahil olmak üzere bütün bunların hepsinin ekilmesi konusundaki hassasiyetimizi çok net bir şekilde ifade ediyoruz. Yanı başımızda çok büyük bir metropol İstanbul. Dolayısıyla burada sizin yetiştirecek olduğunuz bu ürünler yerli ve milli olan bu fidelerde yetiştirecek olan ürünler Allah'ın izniyle inşallah, yani inanıyorum ki İstanbul pazarında çok farklı bir yer edinecek. Bununla ilgili de biz de çalışmalarımızı yapıyoruz. Daha önce sizlerle birkaç sefer bir araya geldik. Efendime söyleyeyim, hayvancılıkla ilgili, aşılama ile ilgili, hayvandan insana geçen bulaşıcı hastalıkların önlenebilmesi, giderilebilmesi için aşımızı yaptık. Şimdi küpeyle ilgili arkadaşlarımız çalışıyorlar. Küpeyle de ilgili onu da finansal desteğini sağlayacağız. Farklı aşılar var bildiğim kadarıyla, yine Veteriner İşleri Müdürümüzün bize ifade ettiği kadarıyla. Bunları da inşallah yerine getireceğiz. Bir de yem desteği konusunda arkadaşlarımız çalışma yapıyorlar. İlçe Tarım Müdürümüzle görüşüyoruz, konuşuyoruz. Nasıl bir yem desteği verebiliriz? Efendim söyleyeyim, bu bir kısmı herhalde çuval yem olabilir, bir kısmı saman olabilir, bir kısmı sıvaş olabilir. Arkadaşlarımız bunlarla ilgili ilçe tarım müdürü ve bölgeyle ilgili çalışmalarını yapıyorlar. Yani destek vererek sizlerin bu konudaki üretiminize ve yetiştiricinize yanınıza yer almak istiyoruz. Bunun için bir gayret sarf ediyoruz. Niyetimizde Allah'ın izniyle inşallah bir şüphe yoktur. Bunu bilesiniz. Evet, malumunuz sizin de bizim de yakinen takip ettiğimiz bir süreç. Dünyada çok farklı sıkıntılar var. Dünyada şu an adı konulmamış bir 3. Dünya Savaşı'nı hep beraber birlikte yaşıyoruz. Dolayısıyla bu süreç içerisinde biz de üzerimize düşeni yapmanın gayreti içerisindeyiz. Dediğim gibi yerel yöneticiler olarak sadece asfalt dökmek, efendime söyleyeyim, Binalar yapmak, yollar, kaldırımlar yapmak, park bahçeler yapmak değil derdimiz. Yerel üreticimizin, çiftçimizin, hayvan üreticimizin yanında yer almak bizim en asli görevlerimizin bir tanesi. Dolayısıyla sizlerle beraberiz. Zaman zaman bundan sonra hep bir arada olacağız. Yani 2 yıldır pandemiyle uğraştık. Kimse evinden dışarıya çıkamadı. Ama evden dışarıya çıkınca neredesiniz denmeye başladı. Ya buradayız. Bakın Şile'de şu an ne ekonomik kriz, efendime söyleyeyim ne pandemi, ne dünyadaki 3. Dünya Savaşı, ne doğal afetlerin arkasına sığınmadık. Üretmeye ve yapmaya, geliştirmeye devam ediyoruz. Bunları yapacağız. Birlikte yapacağız. Efendime söyleyeyim, ilçe tarım müdürümüz, çiftçilerimiz, üreticilerimiz, muhtarlarımız bir araya geleceğiz. Bir araya geldiğimizde ben her şeyin en iyisini bilen biri değilim. Yani hayvancılıkla ilgili önümüze 3-5 tane hayvan katmışlardı. Biz de onları gütmeye çalışmıştık. Efendime söyleyeyim, elimize fideleri verdiler. Allah'tan anlıyoruz yani Sayın Kaymakam. Hangisinin domates, hangisinin patlıcan, hangisinin biber fidesi olduğunu az çok anlıyoruz ama biz anlıyoruz ama bizden sonra gelen nesiller, çocuklarınız anlıyorlar mı? Yani bunu biliyorlar mı? Nasıl? Yani ekeceğiz. Ekmezsek fide yok. <laughs> Destek yok. Onun için çocuklarımıza, evlatlarımıza öğretmek zorundayız. Nasıl ekildiğini, kendi ayaklarının üzerinde kalabilmelerini sağlayabilmeliyiz. Bu da bir ebeveyn olarak bizlerin görev ve sorumluluğunda. İnanıyorum inşallah bu üretimlerde biz de sahada olacağız, sizlerle beraber olacağız, birlikte olacağız, geleceğiz, ziyaret edeceğiz. Yani Sayın Kaymakam herhalde bize buradan da domates, biber falan düşer değil mi herhalde? Düşer değil mi herhalde? Sıkıntı yok herhalde değil mi? Evet, hayırlı olsun. Allah utandırmasın. Rabbim bereketini ortak etsin inşallah.
Saksıya talimiz. Gerekirse bunları da ne yapacağız? Toprakla fidelerimizi buluşturacağız. Bizler de ne diyoruz? Lütfen Şile'miz %75'i orman olan ve çiftçiler için uygun olan bu alanlarımızı gelin hep beraber fidelerle buluşturalım diyoruz. Ve yine çok kıymetli konuşmaları yapmak üzere Şile İlçe Kaymakamımız Sayın Mehmet Nebi Kaya'yı.
Sayın Belediye Başkanım, İlçe Tarım Müdürümün, kıymetli kurum amirlerim, siyasi partilerimizin kıymetli temsilcileri, muhtarlarımız, STK temsilcilerimiz, kıymetli çiftçilerimiz, hanımefendiler, beyefendiler hoş geldiniz, şeref verdiniz. Geçen programda örtü altı fidelerini dağıtmıştık. Bu sefer yeniden sizlerle beraber toprak üstü fidelerin dağıtımında bir aradayız. Dilerim ki bu programları günlük yaparız. Dilerim ki bu programları haftada bir yaparız. Böylesine güzel, muştu dolu programlarda bir araya geliriz. Bu vesileyle bakanlığımıza ve bakanlığımızın her bir personeline ve belediyemize ve belediyemizin her bir çalışanına bu güzel emeklerinden dolayı teşekkür ediyorum. Ama tabii kıymetli çiftçilerimiz, onlar üretiyorlar, onlar yetiştiriyorlar. Bu emeğin karşılığını da onlar veriyorlar. Onlara da ayrıyeten çok çok teşekkür ediyorum.
Az evvel arkadaşımız söyledi. Tabii bunların hepsi bir çaba, hepsi bir gayret. Buradaki muradımız bunların toprakla buluşması ve yeşermesi, üretime katkı sağlaması. Biz yani 20 yıla yaklaşan bir kamu görevi icra ediyorum. Yani her zaman bir devlet desteği söz konusu oldu. Yeri geldi metrekareye bakıldı, tarım yapıyorum dendi, destek verildi. Yeri geldi mazot desteği, gübre desteği, fide desteği, her türlü destekler verildi. Buradaki amaç ve murat nedir? Tabii ki el ele verip o maliyet girdisini azaltmak ve tabii yerli ve milli olarak ifade ettiğimiz kendi sebzemizi, meyvemizi üretebilmek. Bunların hepsi karşılıklı. Bütün herkes başkasının bir diğerinin gayretine destek olacak ve bunun nihayete ermesini en sağlıklı bir şekilde de sonucunun alınmasına hep birlikte çaba sarf etmemiz lazım. Eğer bugünün bu imkanların kıymetini bilmezsek yarın bunları da ararız. O yüzden emek eden, üreten herkese şükranlarımı sunuyorum. Bereketli olmasını Mevla'dan diliyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Yarın ya da çarşamba günü inşallah sizleri o fidelerle bulaştırmış olacaklar. Evet, şöyle temsili biz bir fide daha. Evet, çok kuvvetli bir alkış gelsin. Haydi bismillah diyelim. Buyurun. İlk domates fidemizde, salkım domates fidemizde buluşuyor çiftçimiz.
Evet, Sayın Müdürüm.
Sayın Yakup Kuşdemir.
Sayın Müdürüm.
Çok teşekkür ediyoruz. Sizleri bırakmıyoruz. Fidelerimizi bırakalım. Sizler de bekleyelim. Fideyi bırakmayın. Beyefendi götürecek galiba. Hemen Sayın İrfan Türk'ü alkışlarla Çelebiköy'ünden davet ediyoruz. İrfan Bey, bayağı bir çapa yapmışız. Her şey hazır galiba. Doğru mu efendim? Hoş geldiniz.
Çok emek verdik.
Evet. Sizi birazdan fidelerle zaten uğurlayacağız ama onun öncesinde bu fidelerimizi vermek üzere çok kıymetli Şile Belediye Başkanımız Sayın İlhan Ocaklı'ya davet ediyoruz. Sayın Başkanımız hemen öbür tarafta salatalık fidesini verecek Sayın Başkanımız. Evet, şurada. Biber, pardon, biber geldi. Evet arkadaşlar.
İşte bak, Savaş bile neyin hangi fide olduğunu bilmiyor. Salatalık diyorum ki biber onun mu diyorum. Ondan sonra biber fidesiymiş diyor. Önce senin de öğrenmen lazım. Bak haberin olsun.
Çok özür diliyoruz. Sonuçta <laughs> yaptık artık.
Evet, çok güçlü bir alkış istiyoruz yine tekrar. Size bırakmayalım Sayın Başkanım, çok özür diliyorum. Evet, Fatma Yıldız çiftçimizi alkışlarla davet ediyoruz. Fatma Hanım, genç çiftçimiz. Evet, çok değerli ilçe kaymakamımız Sayın Mehmet Nebikaya'ya arz ediyoruz. Ben hemen fidenin ismini vereyim, yine pot kırmayalım. Patlıcan. Evet, patlıcanla buluşturuyoruz.
Sayın Kaymakamım.
Evet, ben çok değerli protokolümüze davet ediyorum hep beraber şöyle. Çok değerli ilçe başkanlarımızı, muhtar